Üf, nerede bu? Hı? Ups, pardon, ıskaladım. <laughs>
He.
Ya.
He. Selam millet. Bu akşamki partime gelsenize.
Oo, vay.
Bu akşam.
Hı? Ne? Yaşasın. Mike'ın ev partisi.
O Kara, üniversite mülakatını unutma sakın. <laughs>
Üniversite mülakatı mı? Ama aynı anda iki yerde olamam ki.
Evet, olabilirsin.
Ne?
Hı?
Vay.
Ben yardım ederim. <laughs>
Kara, bu da ne? Hemen temizle burayı.
Tamam anne. Hmm, hadi bana yardım et.
Ha, tamam. Ha?
Aa, sen ne yapıyorsun?
Bana mı söylüyorsun?
Merhaba anne, birazdan bitireceğim.
Merhaba anne, birazdan bitireceğim.
Kara. Oh, oh.
Ee? Hı? Ee?
Temizliğini bitir Kara. Sanırım ben pek iyi değilim.
Hı.
Dur bakalım.
Hı?
Kitaplarını yere bırak. Çantanı da bırak.
Hı? Hı?
Poz ver.
Ee?
Gülümse. Güzel. Bu fotoğrafı beğendim.
<laughs> Hı? Oh, hı. Umarım kimse görmemiştir.
Sonra ne dedi?
Ne? Aa. Buraya gelir misin?
Hı? Oh.
Ne yapıyorsun sen? Bunlar okulun en popüler kızları.
Ne olmuş yani?
Bunu bana da öğretmelisin ha?
Hadi başlayalım.
Oo, alışveriş.
Şimdi seni biraz değiştirmemiz gerekiyor. Hmm, işte bunları giyeceksin. Hı? Aha. Bunlar da benim. Aa, bu da. Hmm, hmm, tam Kara'ya göre. Hı? Ha? Aa.
İşte yeni kıyafetlerim.
Bu da ne? Ha?
Ha, aa. Buna ne dersin?
Of, hayır hayır, işte bunları giyeceksin.
<laughs> Aa, selam.
<laughs> Ha? Ha?
Hmm.
Hoşlandığım çocuk.
Oo.
Hey selam.
Ha, oo, oo.
Ne haber kanka? Nasıl gidiyor? Akşamki partiyi unutma sakın.
Aa, tamam, değiştiriyorum.
Dostum. Evet, harika olacak.
<laughs>
Hı hı. Bunu yapabilirsin. Seninle gurur duyuyorum.
Hey Kara, yardım edebilir miyim?
Aa, tabii ki.
Bir yerin incindi mi?
Evet, biraz inceldim. <laughs>
Ee, iyiymiş.
Oh, olamaz.
Aa,
Erkeklerle nasıl flört edeceğini öğrenmen gerek.
ha, ha? Vay, çok yakışıklı görünüyor.
Aklıma bir fikir geldi. Bunlara ne dersin? Ha?
Çok iyi oldun. Hadi selfie çekelim. Aa, aa.
Hı? Aa.
Hmm.
Ha.
Ha? Aha.
Bu kadar.
Üç, iki, bir. Hı?
Aa, aman tanrım beni arıyor. Aa, sivilcem var. Oh.
Merak etme, bir fikrim var. Hı? Aha. Hmm.
Aa, selam Kara.
Selam.
Aa, aynı takımı tutuyormuşuz. Sen de maç izliyor musun?
Hı? Aha. Aha.
Ee, Kara?
Ee, <laughs> evet izliyorum.
Randevuya çıkmak ister misin mesela? Maç izleyebiliriz.
Ee, aha, evet.
Ah.
Ve sonra dedi ki...
Popüler kızlar orada, gidip konuşsana. Ve kendinden emin ol.
Aha, tamam.
Sonra?
Selam.
Ne istersiniz hanımefendi?
Her şeyi. Hı? Acilen tuvalete gitmeliyim.
Ha? Ne?
Hanımefendi, yeni saçınızla beni kandıramazsınız. Ödeyin bakalım.
Olamaz. Ama hiç param yok.
Hı, o zaman günün sonuna kadar garson olarak çalışabilirsiniz.
Oh, oh.
Aa.
Ha, nerede bu kız?
Aa, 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 aa.
Neden böyle giyindin ki?
Ah, bunların hepsi senin suçun.
Hmm, o zaman işleri nasıl düzelteceğimi izle. Ha? Ha?
Now you hear the
Hı? Aha.
dance, move your body, don't just stop. Keep it with your friends, with your friends.
Aha.
That's the day, that's the place. Listen to our super bass. Fun and joy is in our hands.
Aha.
You know this party never ends.
Hey!
Bravo, bravo.
Hmm.
Ee,
Vay be, ne gösteriydi. Müşteriler size bayıldı. Artık borcunuz yok.
Peki hangimiz nereye gideceğiz?
Ha, ben partiye gidebilirim. Ha?
Ama ben de partiye gitmek istiyorum.
Aklıma bir fikir geldi. Hmm, hadi bir oyun oynayalım.
Hmm.
Aha.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Aa.
Aha. Aa, aa. Ben kazandım. <laughs> Ders çalışma zamanı, ha?
Aa, aa.
Hmm, ha? Aa, aa, aa. <laughs>
Aa.
Hmm, aha.
Bye.
Yaşasın.
No distance can tear us apart. One heartbeat, two different hearts. You are my wish on a shooting star. You're always here, no matter where you are.
He, o benden daha mı zeki?
Beat, beat, my heart is beating just like yours, just like yours. Beat, beat, my heart is beating.
Kıyafetini mi değiştirdin?
Evet, hadi dans edelim.
Evet, parti, evet. Uhu.
Seni kurtarabilirim.
Kitaplarınızı açın çocuklar. Hı.
Onun yerine bu şarkıyı dinlesek, ha? Hop.
Evet.
<laughs> Hadi başlayalım.
Ha?
Yeah, evet. Oh. <laughs> Evet. Evet, evet, evet. <laughs>
Oh. Ha?
Ha. <laughs>
Ha? Ha? Aman tanrım, okula geç kaldım. Ha? Ha? Aa! Artık popüler biriyim.
Al bakalım. Sen de al. Sen de.
Aha, teşekkürler. Seni kurtaracağım ha? Aha. Ha.
Hı?
Ne kadar güzel bir ceketiniz varmış öyle.
Oh.
<laughs>
<laughs> İsimlerinizi yazmayı unutmayın çocuklar.
İyi notlar almalıyım.
Ha?
Hadi yer değişelim. Ha, hadi başlayalım.
<laughs> Oh, oh, bakalım. Oh. Hmm. Çok güzel. Ne? Ha? Ne? Kara'nın notları mı? Kara, sana sıfır. Geri kalanları da yeniden sınav yapacağım. Oh. Ah.
Lütfen.
Hayal kırıklığına uğradım Kara. Buna bakamıyorum bile. Ah. Sana ne olduğunu bir türlü anlayamıyorum. Ah.
Oh.
Yine de bu korkunç notu unutamam. Cezalısın.
Ha? Olamaz.
Aa, ne haber?
Senin yüzünden cezalandırıldım.
Aa.
Artık randevuma çıkamayacağım.
Aa, aha, merak etme, ben hallederim. Senin yerine giderim.
Oh, selam Kara.
Selam. Oo. Teşekkürler. <laughs> Ah, ee, iyiyim ya sen?
Ee, nasılsın? Ben de çok iyiyim.
Kara, ama evde olması gerekirdi.
Hemen bir selfie çekmeliyim. Ha? <laughs> Hmm.
Efendim anne.
Hı?
Anne?
Hmm, hmm.
Ne?
Alo.
Pardon, tuvalete gitmem gerekiyor.
Aa?
Tabii evet, tabii bekliyorum.
Hı?
Bana neler oluyor böyle?
Ah, işte geldim.
Ee, sana bir şey söylemeliyim.
Ha? Ha?
Partileri çok özlüyorum.
Ha? Hmm. Parti zamanı. Yarın benim evimde. Ha?
Harika, parti! Orada olacağım. Bye.
Hmm. Aha, seni çok popüler yapacağım.
Ah.
Sen de kimsin?
Affedersin.
Hey! Hı?
Oh, atıştırmalık.
Hey! Yeah!
Oho!
Neler oluyor?
Hey, parti arka bahçede.
Hey!
Aa, sen!
<laughs> Parti arka bahçede. <laughs> Ah.
Gel buraya.
Ha?
Ne yaptın sen?
Parti veriyorum.
Ama ben daha hazır bile değilim.
Hmm, artık hazırsın. Hadi eğlenmene bak. Hadi.
Olamaz, hayır.
Selam Kara.
Selam.
Bize dans yeteneklerini göster.
Oh.
İşte böyle Kara. Hey hey. Huhu.
Vay canına.
Ee, e, havuz partisi. Hey!
<laughs> Sanırım artık kendine güveniyor. Bana ihtiyacı kalmadı. Ha? <laughs> Hoşça kalın. Ha? Peki siz bir ikiziniz olmasını ister miydiniz? Yorumlarda bize yazın.